Sonra kontraları çıkar. Evet. Alttan yukarı kafa karışımda. Evet. Evet, yap. Evet. Sağ taraftan da yap. Evet. Sıkma kendini. Evet, yatarak da vurabilirsin. Güzel. Vur, vur, vur. Evet. Bravo. Vur, vur.
Şu an en büyük hedefimiz tabii ki olimpiyatlar. Olimpiyatlara hazırlanıyoruz. Ama ondan önce işte Avrupa Şampiyonası var. Avrupa Şampiyonası'nda güzel bir çıkış yakalayıp ondan sonra olimpiyatlara gitmek istiyoruz. Orası bizim için iyi olacağını düşünüyoruz. Tabii %100 Avrupa'ya hazırlanmayacağız. Ama %100'ümüzü olimpiyatlara vermek istiyoruz. Çünkü olimpiyatlar dünya bence modern bir savaş. Dünyada olimpiyatlar modern bir savaş bence ve herkes bunun için savaşıyor, çalışıyor, her yerdeler ve bu Avrupa kıtasında olacak, Paris'te olacak ve bizim için de iyi ve güzel olacağını düşünüyorum. Ülke olarak da, ülkemizin kadınları olarak da, genç sporcular olarak da güzel bir çıkış yakalayacağını düşünüyorum. Çünkü alttan gelen nesildeki sporcular gerçekten çok yetenekli ve güzel çalışıyorlar. İyi olacağını düşünüyorum.
Şimdi olimpiyat şampiyonusun ve tekrar olimpiyata gidiyorsun.
Evet. Evet.
Üzerinde bir baskı var mı? Kendini nasıl hissediyorsun? Neler hissediyorsun?
Yani aslında bir tık var, bir tık şey, yani o baskıyı aslında kendi yönümden şeye çevirmeye çalışıyorum. Desteğe, böyle inanca, duaya çevirmeye çalışıyorum. Çünkü her gören yani kişi beni inşallah bir daha olimpiyat şampiyonu olursun diyor. Bir yandan kötü bakarsan olumsuzluk, baskı olarak görüyorum ama ben hep iyi yönden bakmaya çalışıyorum ki bu benim için bir destek. Herkes beni destekliyor ve ikinci kez olimpiyat şampiyonu olmamı istiyorlar.
Yani başka spor dallarında iki kez üst üste olimpiyat şampiyonu olanlar var ama boks dalında henüz bir olimpiyat şampiyonu yoktu. Ben oldum. Şimdi iki kez boks dalında olimpiyat şampiyonu olup tarihe ismimizi böyle altın harflerle yazdırmak istiyoruz. Gerçekten çok çalışıyoruz. Takımımız da çok çalışıyor. Herkes çok çalışıyor. Dünya çok çalışıyor. Dünya bizi yenmek için çalışıyor. Biz de hepsini yenmek için çalışıyoruz ama çok şükür o inancımız, o kuvvetimiz, gücümüz, her şeyimiz tam. Tam. Allah yardımcımız olsun, ne diyelim yani.
Yeterli. Sağ ol. Çevir, vücudunu çevir. Evet, vurduktan sonra omuzlar yukarıda. Hı hı. Hı hı. Distansını iyi ayarla. Yine atağın bitince yine. Hı hı. Evet. Vücudunu çevir, evet. Biraz daha uzun at, evet. Peş peşe, ta, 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 ta. Evet. Ta, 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 evet. Bir tanesini geriye çek. Evet.